İstanbul Taksim dün akşam bir kez daha polis şiddetine sahne oldu. Bu kez de direniş şehitleri için adalet yürüyüşü yapan üç kişiye sert müdahale edildi. on sekiz Temmuz'da Antalya'dan yola çıkan ve yedi yüz yirmi sekiz kilometre yol kat eden grup Taksim'e üç yüz metre kala durduruldu. Polis Gezi Parkı'na çıkmak isteyen gençleri yerde sürükledi.
yedi yüz yirmi sekiz kilometre yürüdüler, Taksim'e üç yüz metre kala polis şiddetine maruz kaldılar. Üç genç Haziran eylemlerinde şehit olan Ethem Sarısülük, Abdullah Cömert, Ali İsmail Korkmaz ve Mehmet Ayvalıtaş için Antalya'dan İstanbul'a yürüdü. Kadir Canbek, Ulaş Çakar ve Canberk Apiş otuz üç gün adalet için adaletten daha hızlı yürüdüler. Antalya, Burdur, Isparta, Afyonkarahisar, Eskişehir, Bolu, Düzce, Sakarya, Kocaeli. Son durak İstanbul Taksim'di. Ancak Taksim'e üç yüz metre kala üç gencin karşısına çevik kuvvet polisi çıktı. yedi yüz yirmi sekiz kilometrenin sonunda onlar da biber gazının tadına vardı. Polis dün gece Taksim Gümüşsuyu'nda rezalet görüntülere imza attı. Bu kez Toma'dan su sıkılmadı, akrepten plastik mermi atılmadı. Ancak daha beteri yapıldı. Polis üç gence dayak attı ve yerlerde sürükledi. Üç genç için binin üzerinde çevik kuvvet Taksim'de hazır bekletildi. Taksim'e çıkışa izin verilmeyince eylem Gümüşsuyu'ndaki parkta yapıldı. Polis önce gençlerle beraber olan grubu biber gazıyla dağıttı. Asıl hedefse üç gençti. Sıra onlara gelmişti.
Ya yeter!
Polis gençleri merdivenlerde sürükledi, itti, kalktı.
Arkadaşım orada.
Gel, gel tamam, gel tamam. Gitme be, vurma ya, ne yapıyorsun ya?
Yavaş, gel gel gel.
Öldüreceksiniz.
Bir genç sara nöbeti geçirdi. Polis sara hastası gence yardım taleplerini karşılıksız bırakınca iş basın mensuplarına kaldı.
İnsan mısınız?
Ambulans çağırın! Sakın ambulans çağırın! Ambulans çağırın! Ne olur ambulans çağırın!
Arkaya doğru sarsın abi, dili tıkar. Ambulans arkadaş.
Taksi maksi bir şey yok mu?
Sara nöbeti geçiren genç Taksim İlk Yardım Hastanesi'ne kaldırıldı.
Yardımcı olmaya çalıştığını görüyoruz.
Tuttum lan, bırakır mıyım ben seni?
Aç arkadan al, arkadan al. Çek.